Derince ilçesinde tek katlı metruk ev çöktü. Enkaz altında kalan iki kişi hayatını kaybetti.
Öldü abi ya, öldü. Öldü, öldü. Abi ben çıkarttım elimden.
Dumlupınar Mahallesi İkizler Sokak'ta bulunan tek katlı metruk ev bilinmeyen bir sebeple çöktü. Acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda ekipler sevk edildi. Enkaz altında kalan Ömer Yıldız ve ustanın hayatını kaybettiği öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz ve Derince Kaymakamı Meftun Dağlı da olay yerine gelerek ekiplerden bilgi aldı. Metruk yapının uzun süredir kullanılmadığı ve dün itibariyle evde yıkım çalışmalarının başlatıldığı bildirildi.
Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, belediye ekiplerimiz gerekli incelemeleri yapıyor. Olayın sebepleri, ayrıca müsebbipleriyle ilgili detaylı çalışma yapılacak ve ihmal ve kural olanlar hakkında da gerekli yasal işlemler yapılacaktır.